Bir günden, yeni bir vlogtan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Ay, bugün artık kışlık montları çıkarttık çocuklarla. Artık bugünden itibaren yine okullar başladı. Tatil bitti. Buraya kadardı. Şimdi Ömer Halis'i buradan şu, neyse dur. Ömer Halis'i okula bıraktım. Diğerleri artık kendileri gidiyor biliyorsunuz. Ömer Halis'i bıraktım. Sonra bir Rossmann'a geldim. Bugünden itibaren şöyle diyorum, evde birazcık diyorum spor mu yapsam? Şu 1000 euro verip <laughs> hakkını vermediğim yürüyüş bandını diyorum artık şöyle yavaştan bir hakkını mı versem? Yürüyüş bandını indirmeyi istiyorum. O yüzden işte şey aldım. İşte bir iki böyle çaylar aldım. Bitkisel. İşte nedir? Isırgan otu, limonlu ısırgan otu aldım. Vücuttan ödem atmak için. Dedim arada şöyle bir yeşil çay içeyim. Hiç sevmem ama yeşil çay dedim içeyim. Yeşil çay aldım. Ondan sonra bir iki öyle krem bir şeyler aldım. Kişisel öz bakım olayları. Öyle. Şimdi bir Türk marketine gideceğim. Aslında dolabımda her şeyim var da şey yapasım var ya. Nedir o? Keşkek. Bugün keşkek pişiresim var. O yüzden şey alacağım. İki parça but alayım. Butla keşkeği haşlayacağım. Ondan sonra şöyle tavuklu bir keşkek çorbası yapasım var bugün. Öyle. Onun dışında güzel şöyle bir dip köşe bir temizliğe gireceğim ama onu kendim girerim. Sonra günlerdir yapmak isteyip yapmadığım tuzlu <laughs> kurabiye yapacağım birazdan. Ondan sonracına öyle işte. Belki birazdan bir kahve içmeye giderim tek başıma şöyle. Ah, çoluksuz çocuksuz. Ya da onu öğlenden sonra da yapabilirim. Ömer Halis alıp Ömer Halis'e bot almaya da gidebilirim. Bakacağız bakalım gün bize neler getirecek, ne yapacağız, neler edeceğiz. Öyle. Bugün çalışmıyorum, bugün evdeyim. Hangi yönü kullansam acaba şimdi? Oo.
Haydi bakalım, evde görüşürüz bacikolar. Canlarım benim. Ben eve geldim. Hemen şöyle ne yaptım biliyor musunuz? Gelir gelmez şöyle arpa, buğday, keşkek koydum suya. İyice şöyle bir şişti. Bunu şimdi bir kere suyunu süzeceğim. Şöyle iki parça tavuk göğüs, tavuk budu aldım. Aslında bunları atsam yeter. Şu butları atmayacağım. Şu butlara gerek yok. Şu ikisi yeter. Şurası yağını bıraksın diye bekliyorum. Şimdi bir kere sudan geçireyim. Şu ikisini dolaba koyacağım. Şöyle karabiberini de atayım. Ve bunu böyle bu şekilde düdüklünün kapağını kapatıvereceğim. Ay, düdüklümün dışı da böyle bir şey gibi buha. Bir kere sileyim dur. <laughs> Tamam. So, şimdi DM ve Rossmann, Rossmann ve marketten aldıklarımı da şöyle göstereyim mi 2 dakika. Bakın şu Alnatura'nın Brennnessel mit Zitronengras, ısırgan otu, soğan, şu taze soğanlı çayını aldım. Bir de yeşil çay, zencefil ve limon.
İçi şöyle işte çay <laughs> diyemedim de. Bakın böyle bir şey gelmiş. Banyo için aldım. Çok güzel değil mi? Sabunluk, sıvı sabunluk. 3.90'dı. Çok hoşuma gitti. Dedim alayım. Güzel duruyordu. Banyoya koyayım. Ondan sonra çocuklara yine ikinci kez markete gittim. Salam almamışım ekmek için. Şöyle Gülşen'e lastik aldım. Sürekli benim lastiklerimi alıyor. Ondan sonra süngerlerim çok kötü olmuştu. Ben onları her böyle bir hafta 10 günde bir atıyorum çöpe. Ondan sonra iki tane de Türk marketinden, ama Rewe'nin markası ama Türk marketinde satılıyordu. İki tane de şöyle un aldım. Bir de 30'luk yumurta aldım. Böyle bakalım, şunu az sonra Gülşen'e veririm. Böyle şunları şuradan bir kaldırayım. Bu böyle bir kaynasın. Bu ciciş kaynasın. Ondan sonra ben de o ara bir evleri temizleyeyim.
Evet arkadaşlar, evdeki o yemeği ocağa koymuştum. Hiç kapağını açmadan Özge'ye geldim ama eve gittiğim zaman size tavuklu keşkeğimi göstereceğim.
Alışverişimi bile yerleştirmedim.
Özge bu hafta da izinli. Ondan sonra benim sabah bunun izinli olduğu aklıma geldi.
Maalesef.
Diğer bacımız da çalışmıyor.
Bunu kim içmedi?
Selcan zaten evde. Ha ben içtim.
Kızayım mı?
Köpüğü var içinde.
Ben de köpüğünü içemiyorum ya.
Ben kaşıkladım onu.
Midemi bulandırıyor.
Köpüğü kaldı. Ben kaşığa eğilemedim.
Hadi Türk kahvesi.
Eğilmeyeyim dedim. Şurada arkada oturdum. Neyse Özge'ye geldik. Şöyle bir öğlen kahvesi içtik. Ben de gelirken böyle tatlı bir şey almıştım. İşte Selcan, ben, Özge, Nurfer ayrılmaz dörtlü.
Ben hiç kullanmadım.
Senin de şu an var ya, tövbe estağfurullah, niye çekmiyorsam.
Değil mi hakikaten?
Çekeyim.
Sorma.
Bacıkomu da çekeyim şöyle.
Tövbe tövbe diyor bir de.
Ondan sonra
Ömer gibi gelmesin bizim başımız açık, benim teyzemin de başı açık diyor.
ben Özge'ye bir şey, Özge bana bir hediye aldı. Kendime zorla hediye aldırdım. <laughs>
Zorla hediye. Allah Allah.
Kendime zorla hediye aldırttırdım. Şimdi ben bir ara çok güzel bir...
Doğum gününe hesapla bunu.
Olmaz, daha doğum günüme çok var. Deli mi ne?
O ayrı bu ayrı.
Aa, sapıtı varmış o. Olmaz annem, ben parasını veriyorum o zaman.
Ananın kitabı.
<laughs>
Bunu eve giderken götür.
Ay Özge, onlar yenmez çünkü içindeki bal çok şey.
Bunları ben yemem.
Ballı mı?
Çiçek balı.
Aa çok güzel. Karamel, bal değil.
Karamel mi o? Ha, o yüzden çok ağır geldi bana.
Karamel. Çok güzel aslında.
Neyse işte kendime hediye aldırttırdım.
Suratımı da gördün mü?
O da geldiğinden beri burada Özge'de.
Karamelli. Dur hemen kaldırıyorum bebeğim.
Gene unutuyordum. Selcan dedi ki kız dedi fincanlarını dedi alsana dedi. Aa dedim Özge dedim bize şundan dedim. Niye hepsini bir anda taşımaya çalışıyorsun? Zaten küçük küçük boyun var.
Severim.
Ama şimdi ablaları fincanlar çok güzel değil mi? Bunlar bir tık büyük bence. Bunlar 100 milimlik değil değil mi Selcan?
Sen bir tık büyük istedin ya zaten.
Ha, bu 100 milim değil. 100 milimin bir tık büyüğü bunlar. Türk kahve fincanı 125 falandır veya 120'dir gibi yani öyle. Ama çok beğendim. Şimdi birinin tabağı böyle, öbürünün tabağı aç versene.
Şunu komple çıkartsaydık. Ay bak bir kez daha beğendim. <laughs> Bir kez daha çok beğendim. Evet bakın bunu koyuyoruz. Şimdi bunlarla güzel kahvelerimizi içeceğiz. Ay bakın. Hii, vallahi çok güzel. Şunu da koyalım. Bunu da öbürüne koyalım. Bu arada bunu biz ne home'du Özge? Alim Home muydu? Ay çok güzel ya.
Ne kahvesi içeriz peki?
Vallahi. Türk kahvesi.
Türk kahvesinin şeyi de var ya, fıstıklı.
Ha yok, ben onu sevmedim ya, ağzım içine kutur götür.
Aa, ben onu alabilirim.
Fıstıklı. Sen?
Şey var mı?
Fıstıklı.
Cibek var mı?
Hayır.
Neyin var?
Normal Türk kahvesi var, bir de fıstıklısı var.
<coughs> O zaman fıstıklı alayım.
Çok yaşa. He?
Fıstıklı alayım o zaman ben de.
Sen de fıstıklı, sen de fıstıklı.
Hı hı.
Sen şekersiz ama ona hiç şeker
Ben de.
Neyse böyle bir şey.
koymuyorum zaten.
Yo yo o şeydi, güzeldi.
Yeterli onun şekeri.
Neyse işte böyle işte ablaları 30. Posta parası 36 euro geldi değil mi? 35 euroya.
Aha öyle.
Neyse çok güzel.
Öyle geldi işte, zorla aldırdım.
Olsun, ben de size hediye alıyorum.
Vallahi billahi sen söz verdin diyor bir de. <laughs> Aldıktan sonra ben hatırlamıyorum ya.
<laughs> Siz hatırlamıyorsunuz mu? Bak ben bunu daha önce 40 euroyken gruba attım.
Bak hatırlarım normalde ama.
Ay dedim ben bunu çok beğendim dedim. Abla Instagram'daki yazışmaları ben de silmiyorum. Bulurum bak.
İnsanı ben de silmiyorum.
Orada yazdık. Abla ben sana bunu hediye alırım dedi.
Aman be. Aman be.
Sonra biz onu unuttuk.
Aldım işte.
Sonra baktım önüme gel. Ben bunu sonra çok aradım. Ben bunu şey zannettim.
De ki ben çok beğendim. Sen de bana alsana de.
Ben de aynısını ben de sana alam dedi. <laughs> Ben de çok beğendim. Benim yok böyle güzel bardağım. Yani şey Türk kahvesi.
İki tanesini alıp <laughs>
<laughs> Saçmalama.
iki tanesinden ne olacak? 6 tane olmak zorunda değil ki.
Zaten çok sıkıcı 6 tane.
Ömer az telefon ver Valla.
Ha? Ciddi bir tane ondan bir tane ondan al.
Tamam. Bir şundan bir şundan al.
He.
Evet yeter ki zaten genelde.
Benim telefonum o.
Sana vallahi yeter.
Ha öyle.
Ver, kim aradı beni?
Neyse öyle işte zorla aldırttırdım.
Aramadım yapamaya.
Bak gene aldı içinden para verdim de iki tanesini aldı.
Kim o? Babam be.
Babam ne diyor? Babam B deme bak çok ayıp.
Hayır kim o dedi, babam bey dedi.
Evet kahvelerimiz geldi. Bakın Sara bize öz bakım yaptı. Tırnaklarımızı boyadı.
Yapmadı.
Yüzümüzü boyadı.
Bak bu masada da şey ya.
Yavru kuşum benim.
Böyle itilince hemen çiziliveriyor.
Çiziliyor değil mi hemen? Bebek yağı kullan.
Ama silince de gidiyor ha.
Bebek yağı kullan.
Evet, baby oil
Aa
Neyse bakalım
kullanabilirsin.
var baby ölüm kullanan bari.
şimdi kahvelerimizi içelim. Evet canlar ben eve geldim. Güzel kahvemizi içtik. Evlere dağıldık. Bunun altını kapatıp gittiydim ya. Vallahi daha şey yapmamış biliyor musunuz? Bak. Daha resmen içi fokur fokur. Koy vermemiş kendini. Ayım senin güzelliği. Gerçi zaten çok da durmadık biz de. Bir kahve içtik işte.
Haydi bakalım, bismillah. Uy. Bacım ne güzel şişmiş kız. Kız bunu yemekteyiz de falan yapıyorlar da bir türlü böyle şişiremiyorlar. Yok çiğ kaldı, yok bilmem ne kaldı. Anlamadım, bak ne güzel pişmiş. Şu tavuğu şimdi şuradan çıkarayım. Tavukları divdikleyeyim. Ondan sonra buna krema atacağım ben. Lan! Ne yapıyorsun?
Su. Verebilir misin?
Tabii ki de verebilirim. Of, şu an seni yemek için sabırsızlanıyorum Sebastian.
Evet, şimdi biraz
Birazcık su ilave ettim. Tavukları divdikledim. Heh, deminden beri şunu arıyorum içinde ya. Kemik. Hop. Tamam. Şunu atarım şimdi. Bir dakika. Evet. Bakın birazcık su ilave ettim. Tavukları divdikledim. Şimdi bir kez daha düdüklüye koyacağım. Kremalı yapacağım bu arada. Sadece krem ekleyeceğim. Soğan vesaire hiçbir şey koymayacağım. Çünkü o şekilde benim çocuklar acayip seviyor. Birazcık annemlere de götürürüm. Çünkü bu bayağı çok. Başka da bir yemek yapmayacağım ama bugün. Çocuklar da geldi bu arada. Böyle bakalım. Tuzunu, baharatını tekrar yine tazeledim. Şimdi bir kez daha bu sıcağıyla bir kez daha kapatacağım, altını açacağım. İyice bir ezilsin, çamur olsun.
Şimdi
Bir kez daha açtım. Bir daha şişti, iyice şişti. Of of, efsane. Hemen bir kutu krema koyacağım. Ondan sonra oturup valla bir tabak yiyeceğim. Of. Bunu sütlü de yaparlar. Ondan sonra bunu iyice böyle komple ezip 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 üzerine tereyağı da yakılır. Ama benim en sevdiğim hali bu. Of, şimdi bu kreme koydum ya, bu durdukça da böyle şişiyor, katılaşıyor. O zamanki halini de çok seviyorum ama şimdi artık hepimize şöyle birer tabak koyabilirim. Mis gibi oldu vallahi. Hadi bize afiyet olsun.
Evet, yemeğimizi yedik.
Yemeğimizi mi yemedik? Boş yedik.
Estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah, elafiyet elkemi.
Öyle hevesli, öyle hevesli ders yapıyor ki ablaları.
Anne, biz bundan da Türkçe boyamamız, Türk bayrağı boyamamız lazım.
He.
Ya nereye?
He, el, ele, lale.
Ele, lale, lale.
Aç bakalım.
Şey,
Hangi harftesiniz?
bu muydu? Burası.
Aha, ela, et, al.
Ela et al.
Bunu da evde boyamamız lazım ya burada.
Tamam.
Türk bayrağı neredeydi?
Neredeydi Türk bayrağı?
Bakıyorum. Burada sadece harfler de oluyor. Bazen de Türk bayrağı oluyor. Burada 86, 9.
36.
Yok, çok geçiyorum.
Uyduruyor ya. Aa, 36, nein, 39'miş. Vallahi bir an doğru söyledin sandım. 36 değil, 39.
Türkiye, Türkiye, gel gel Türkiye.
Hadi hadi dersini yap hadi.
La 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 la.
Estağfurullah. Evet canlarım benim. Şimdi buraya kadarki izlediğiniz video pazartesiye ait. Bugün günlerden çarşamba. Kapanışını bugün yapayım dedim. O videonu o gün kapatmamışım. Böyle stok videolarda olduğu için videolar bayağı böyle bir geriden geliyor sizlere. Şimdi bu videonun kapanışında gerçekten çok uzun tutmayacağım. Kısa konuşacağım. Çünkü ben uzattıkça uzatıyorum bazen konuları, farkındayım ama uzatmadan kısaca bir şey söylemek istiyorum. Bu da şu an Filistin Gazze'deki olan soykırım için. Savaş demiyorum çünkü bu bir savaş değil, bu bir soykırım. Bu bir katliam. Vahşice kadınların, çocukların, yaşlıların, hastaların katledildiği bir katliam. 2 gündür, çok değil aslında, 2 kişi. İkisi de belki aynı kişi. Videolarımın altına nasıl böyle bu kadar rahat yemek yiyebiliyorsunuz? Nasıl yediğinizi paylaşıyorsunuz? İşte ne güzel, nasıl böyle gülebiliyorsunuz? İşte Gazze savaş altındayken, insanlar ölüyorken, çocuklar ölüyorken nasıl yemek yiyebiliyorsunuz gibi böyle yorum geliyor. Ben de altına yazdım hatta, dedim ki evet var ama bu savaş dün başlamadı. Bu savaş <laughs> 10 gün önce de başlamadı. Bu savaş yıllardır var. Ben kendimi bildim bileli var. Ve ben kendimi bildim bileli Gazze'de, Filistin'de bu savaş hep vardı. Oradaki siviller, oradaki çocuklar, oradaki kadınlar, oradaki hastalar yıllardır öldürülüyor. Bundan birkaç sene öncesinde de yine ben böyle bu tarz böyle paylaşımları Instagram'dan çok yaptığım zaman hep yapmışım, yani Instagram'da da hep yapıyorum. Ama şöyle bir şey var. YouTube, Instagram gibi bir mecra değil.
Ki Instagram'da bile paylaşımlarımız kısıtlanıyor arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle göstereceğim size. Benim Instagram'da paylaştığım storylerim 3 saat içinde 2000, 3000'leri bulurken gösterim. Bakın Filistin hakkında paylaştığım, İsrail hakkında paylaştığım storyleri bakın sadece 100 veya 200 kişiye göstermiş Instagram. Instagram o tarzda yapılan tüm paylaşımları şu an kısıtlıyor. Ve YouTube hiç izin vermiyor. Biz videolarımızı böyle atıyoruz. İşte kimsenin haberi olmuyor. Kimse bilmiyor. Böyle bir şey yok. Biz videolarımızı attığımız zaman bunun içeriği YouTube tarafından inceleniyor. Ve anında uyarı alıyorsunuz. Anında ikaz alıyorsunuz. Anında ceza alıyorsunuz. Ve izin vermiyor. Vermiyor yani YouTube, Amerika, İsrail'in kötülenmesine izin vermiyor. Bir de benim videolarımı çoluk çocuk izliyor. Sadece siz büyük yetişkinler değil, benim burada çevremden de olsun, çocuklarımın işte arkadaşları olsun. Ya bu videoları çoluk çocuklar izliyor. Şimdi ben oradaki işte kolu kopmuş, kafası kopmuş, kan revan içinde kalmış o çocuk işte ölü insanları, çocukları paylaşıp o çocukların göz önüne bunu seremem burada bu videolar içerisinde. Ben bunu video içerisinde bu tarz paylaşım yapmıyorum diye hiç acı duymuyoruz, merhametimiz yok, işte umursamıyoruz, umurumuzda değil gibi algılanmasın. Burada kimse kimseyle üzüntü yarışı yapmayacağım yani burada kimseyle ben daha çok üzülüyorum, daha çok paylaşacağım. Evet, Instagram'da paylaşıyorum ama bakın kısıtlandı, gösterilmiyor yani çok fazla. Yani 3 saatte 3000 kişiye erişirken, 2000 kişiye erişirken 3 saatte 100 kişiye mesela eriştirmiş. Ne kadar çok paylaşırsam o kadar çok acı çekmiş olmuyorum veya hani böyle bir ispat yapma, böyle bir şeyi kanıtlama peşinde değilim. Bunun ispatı olmaz. Yani acının yarışı olmaz. Kimse kimseyle acı yarıştırmasın. Çok affedersiniz, sidik yarışı yapmıyoruz burada. Ben daha çok acı yaşıyorum, daha çok paylaşayım. Hepimiz üzülüyoruz. Sadece 10 gün değil, yıllardır üzülüyoruz. Yıllardır elimizden geldiğini yapmaya çalışıyoruz. Ama boykot, moykot bunlar boş işler. 3 gün boykot ederiz. 3 gün oradan işte İsrail ürünü almayız. 4. gün tekrar yine almaya başlarız. Ben de dahil hepimiz için geçerli. Bizim yapabileceğimiz tek şey bol bol Kur'an okuyup dua okumak yani. Başka hiçbir şey gelmiyor elimizden. Burada olaya el atması gereken kişiler, şahıslar, devlet büyükleri. Devlet büyükleri hiçbir şey yapmadığı sürece gidip İsrail konsolosluğun önünde miting de yapsanız, kendinizi de yaksanız, Tabii ki hani mitingler, ses duyurmak güzel, sesimizi duysunlar evet ama o devlet büyükleri buna bir dur demeden, buna bir çare bulmadan biz ne yaparsak yapalım, ne kadar kendimizi yırtarsak yırtalım, hepsi boş. Ama yapabileceğimiz en güzel şey Fetih Suresi okumak, Kur'an okumak, dua etmek. Başka da bir şey gelmiyor elimizden. Dediğim gibi burada o tarz paylaşımlar yapmıyoruz diye işte duyarsızız, üzülmüyoruz, ondan sonra umursamıyoruz, hayat bize böyle lay lay lom değil. Ben dün gece inanın gram uyumadım. Hiç uyumadım. Akşam kızlarla dışarı çıkmıştık, bir restorana gittik. Oradan döndüğümde aslında inanılmaz yorgundum. Çok da uykum vardı. Eve geldim, üzerimi değiştirdim, çocukları yatırdım. Şöyle bir telefonu elime alayım dedim. Gazze'deki hastaneye yapılan bomba saldırısını gördüm. İnanın, yemin ediyorum bakın zerre, yani şu kadarcık abartıyorsam, zerre kadar abartıyorsam hiç uyumadım. Hiç uyumadım. Diyorum ya, bu artık bir savaş değil. Şimdi işte bana gündüz bir şey paylaştım. Yazmışlar ki işte bir yazmış ki bu savaşı kim başlattı? Fark eder mi? Filistin zaten yıllardır bomba altında, eziyet altında, işkence altındalar. Zaten bu var olan bir şey. 10 gün önce başlamadı bu savaş. Ne yaptılar? Kendilerini güçlü buldukları anda İsrail'e evet bu onların hakkı yani, kusura bakmayın da hani zaten onlar yıllardır öldürülüyor, aç bırakılıyor, elektrikleri yok, suları yok, hiçbir şeyleri yok. Zaten orada çocuklar o bomba sesleriyle uyanıyorlar, bomba sesleriyle yatıyorlar. Zaten bir savaş halindeler, yıllardır savaş içindeler. Ve kendilerini güçlü hissettikleri, gördükleri bir anda başlatıyorlar. Savaşı başlatıyor, savaşı başlatıyorlar diye kusura bakmayın da savaşın da bir adabı, bir kuralı vardır. Yaşlılara, hastalara, kadınlara, çocuklara dokunamazsın. Ha, dokunursan da bu artık savaş olmuyor, İsrail tarafından söylüyorum. Bu artık savaş değil, bu bir soykırım, bu bir katliam yani. <sighs> Yani bol bol dua edelim. Tabii ki de yine elimizden geldiğince İsrail'i güçlendirmemek için boykot edelim, almayalım ürünlerini. Ama dediğim gibi bizim yani yapabileceğimiz en güzel şey dua. Teheccüd namazlarına kalkıp Fetih sureleri okumak. Filistin'in fethi için.
Onun dışında konuya el atması gereken yetkililer, devlet büyükleri. Onlar bir dur demedikçe, onlar bir olaya bir el atmadıkça istedikleri kadar istediği yerde protesto edilsin, İsrail istedikleri kadar protesto etsinler, hiçbir şey olmayacak. İşte tabii ki de burada yine biz günlük paylaşımlarımızı yapacağız. Bu saldırı sadece bana değil, tüm YouTuber'lara yapılıyor. Yapılıyordur yani, öyle tahmin ediyorum. Aynı bu şimdi depremdeki olaya döndü. Deprem zamanında da işte paylaşım yapıyorsunuz, nasıl yiyorsunuz, içiyorsunuz, gülebiliyorsunuz, işte hayata normal devam ediyorsunuz gibi böyle bir yorumlar geliyordu.
İnsansınız.
Yani ben böyle yazanları çok merak ediyorum. Gerçekten aç mı duruyorsunuz şu an? Yani 10 gündür hiçbir şey yemeyip aç mı duruyorsunuz? Yani aç kalmanız sizin Filistin'e ne gibi bir faydanız var aç kalınca? Ben şimdi hiçbir şey yemesem, içmesem, oturup akşama kadar ağlasam, sürekli sadece Filistin paylaşımları yaparak yardım edemeyeceğim ki. Yani en çok paylaşan, en çok acı yaşayan diye bir şey yok arkadaş. Herkes kendi yaşadığını bilir. Artık şu insanların işte bu sosyal medyada fenomen olsun, yani sosyal medyayı aktif kullanan insanların duygularını böyle yargılamayı bırakın ya. Yani burada insanların hislerini ve duygularını ve acılarını yargılamayı bir bırakın ya. Az bir insan olun ya. Ciddi söylüyorum ya, insan olun. Biz de insanız, biz de üzülüyoruz ama bir yerde herkes mesleğini, yani sen tutup şimdi iş yerindeki patrona ya kusura bakma Filistin'de soykırım var, Filistin'de katliam var, ben işe gelmeyeceğim diyemezsin. Çocuklarına, eşine, vallahi kimse kusura bakmasın, şimdi Filistin'de o kadar insan öldü, ben bugün size yemek yapmayacağım, aç kalın diyemezsin. Evet üzülüyoruz, duamızı yapacağız, teheccüd namazlarımızı kılacağız, teheccüdü, özellikle teheccüd vaktinde Fetih surelerini okuyacağız. Ondan sonra tabii ki de onun dışında kaldığımız yerden hayatımıza devam etmek zorundayız. Hayat böyle yani. İnsanlar bugün annelerini, babalarını, çocuğunu, evladını toprağa koyup ertesi gün yemek yemeye, işine gitmeye devam ediyor yani. Hayatın döngüsü bu. Asla tasvip etmiyoruz, kınıyoruz. Ama yani duadan başka da bir şey, dediğim gibi elimizden gelen bir şey yok. O yüzden bu konuda gerçekten o bazı insanların duyarlı olmasını ve empati kurmasını istiyorum. Yani burada paylaşım yaptık diye duygularımızın öldüğü, üzülmediğimiz, hiçbir şey hissetmediğimiz anlamına gelmiyor. Daha da fazla söyleyip daha da fazla sinirlenmek istemiyorum.
Çok ağır da konuşmak istemiyorum. O kadar yani. Böyle bakalım. Bu şekilde. Tabii ki morallerimiz sıfır. Özellikle yani dün gece hastaneye yapılan bomba saldırısından sonra ben iyice böyle bir çalkalandım. Ah, öyle. Yarınki videoda burada. Sizlerle görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.